Merhaba dostlar ve İstanbul'daki maceramızın son part bölümüne geliyoruz ve Balat sokaklarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer Esra'nın otobüsü için, yani karavan yapacağı aracı için odun sobası aldık. Antika güzel bir soba bulduk, aldık. Benim açıkçası karavanımda şu anda kullanmış olduğum közineli sobanın aldığım yerin aynı yerine gidip oradan aldık. Çok güzel sobalar var. Eğer karavan hayatı için düşünen arkadaşlar varsa, benim karavanımda da soba olmalı derse bu yere gelip bakabilirsiniz. Birkaç soba vardı. İki soba arasında kaldık. Neyse, birini tercih ettik ama siz olsaydınız hangisini tercih ederdiniz? Düşüncelerinizi de yoruma belirtirseniz mutlu oluruz. Videoda geç kaldık. Neden? Çünkü dün Esra'nın otobüsünü evinden alıp ta sanayiye götürdük. Akşama kadar işte hangi kaportacı, boyacı, mekanikçileri, motorcuları falan gezdik. Her neyse, Esra zaten kendi YouTube kanalında bunları paylaşınca siz de görmüş olacaksınız. Onun için videoyu dün paylaşmam gerekiyordu. Yetiştiremedim. Umarım bugün yetiştirsem zaten akşama yayında olacak. Balat sokaklarından sonra Avcılar'a geçiyoruz. Biliyorsunuz Avcılar'da bir kafe shop'umuz var. İsmi Sanat Evim. Kafeyi de sizlere tanıtmak istiyorum. Sonradan artık havaalanına kaçacağız. Neyse. Evet, Balat sokaklarında dolanıyoruz. İlginç ilginç renkli, renkli mekanlar ve renkli insanlara denk geldiğimiz oluyor. Tadı nasıl Selen?
Tadı pekmezli, fındıklı. Çok güzel. Adı çıtırmış.
Adı Çıtır.
İçinde pekmez ve fındık varmış, şeker yokmuş, kakao varmış.
Şekersiz.
Kakao.
Baya güzel ya. İsmi Çıtırmış. Balat'a yolunuz düşerse taş fırına gelin. İstanbul'a geldiğimizden beri adam akıllı böyle güzel bir kahve içtik ya. <laughs> Buna ihtiyacımız varmış gerçekten. Sağ olsun Esra bizi Balat'ta güzel bir yere getirdi. Kahvemizi içe içe şurada bir antikacı var. Soba bakacağız Esra için, karavan için.
Esra'nın yapacağı karavan içine iki uygun soba var. İkisi de çok tatlı birbirinden. Biri uzun, biri de dikey böyle alçak soba var. 1500 lira istiyor.
Alçak olan seninkiyle aynı.
Alçak olan benimkiyle aynısı. Şimdi bakalım son fiyat ne verecek? Pazarlık eğer fiyatta anlaşırsak bir tanesini alacağız artık.
Yani bu fırın boyası olduğu için yandığı zaman herhangi bir etki yapmaz.
Boyanıyor ya demirler.
Ama siz dışarıdan fırçayla müdahale ettiğinizde o boya yanar, kokusu da
O boya yanar. Şuradaki gördüğünüz maviş, ince, uzun sobayı beğendik. Neden bu? Çünkü fazla yer kaplamayacak. Benimki biraz uzun olduğu için biraz yer kaplıyor. Bu en azından olduğu alan şu kadarcık bir yer kaplayacak. Onun için bunu tercih ettik. Zaten Esra'dan içine de o sindi. Diyor ki görsel olarak da benim için çok önemli estetikliği. Zaten karavan iç şablonu tasarımı kafamızda az çok belli. Bu sobada cuk diye oraya oturacak.
Serhat abimiz de burada antikacı Naftalin kafe var hemen karşısında. Burada inanılmaz güzel sobalar var, antika sobalar var. Dışında da her şey var. Şimdi pazarlık yapacağız. 1500 dedi. 1250'ye kadar indi. Biraz daha zorlasak ne yapacak bilmiyoruz. Abi yap bir şeyler ya. Bu arkadaş.
Kapıyı kapatayım, siz ne yapıyorsunuz?
<laughs> Hadi abi güzellik yap ya. Arkadaşımız yeni karavan yapacak kendine. Durumu da iyi değil.
Yapacağımı yaptım ben ya.
Ne diyorsun?
Yap abi ya.
500 lira fiyat sunuyorum size.
1000 olur bence ya.
1000 lira zaten dedi bir kız sende.
Bine indim zaten daha aşağı.
900. Bence güzel.
Bunun 50 lirasını daha koparayım mı?
850.
<laughs>
850.
850 olur olur.
<laughs>
Ne diyorsun?
Canı sağ olsun.
Tamam abi.
Teşekkür ederim.
Aa.
Vallahi teşekkür ederim.
Bir eksik olmaz ya.
Şimdi biz bunu nasıl İzmir'e nasıl şey yapacağız?
Öpüyorum, güle güle. Daha onda ben mi yükleyeyim?
Vallahi
Getireyim kapıya <laughs> teslim zaten.
Uçakla nasıl götürürüz biz bunu?
abi uçakla gidemez canım bu.
Uçakla ya buradan otobüsü
Buradan Serhat abi kargoyu arayacak, gelecek buradan kargo alıp İzmir'e gönderecek.
alıp ya şöyle bir şey yapabilirim. Otobüse verebilirim bunu.
Aha.
Siz oradan nereden alacaksınız?
Nereden alacağız?
Karşılayabilirsiniz.
Alırız.
Alırız ya bir araba Aynen.
Biz adres veririz, adrese getiriyor.
Ya da kargo ile gelecek.
Kargo yani. Kargo.
Bir de bizim burada sözleşmeli kargolarımız var. Daha uygun fiyata gelir size.
Tamam.
O yolu takip ederim.
Yüz yüze falan çözeriz.
Bilmiyorum ama muhtemelen.
Tamam.
Evet. 850 lira anlaştık. Mavi soba bizim.
Hayır abi ne yapıyor bu ya?
Kargoya da verecek abimiz, elinden gelen bütün yardımı yapıyor.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor musun senin?
Duyuyor, duyuyor. Valla duyuyor.
<laughs> Hayret bir şey.
<laughs> Ay, Esra mutlu var ya, sobasını da buldu.
Vallahi çok mutluyum. <laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi teşekkürler abi ya, çok sağ ol.
Rica ederim, güle güle kullan.
<laughs>
Bak çok güzel ev yapacağım gerçekten. Görmen lazım.
Ya ne güzel.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Karavanın ilk şeyini, ekipmanını aldık.
Elektrik su yok ama soba var.
Isıtma sistemi, soba. Çok da kibar, minnoş, ince, uzun, fazla yerde kaplamayacak. Pazartesi günü buradaki abimiz kargoya verip İzmir'e gönderecek. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Ben çok beğendim. Çok sevdi kız seni. Adın ne senin?
Sevdin mi?
Raşa.
Rasya.
Russia.
Ne yapıyorsun?
Burada çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Ne iş yapıyorsun?
Çalışıyorum. Barat barat.
Balat.
İş.
Suriyeliymiş. Evet. Oo. <laughs>
Esselamu Aleyküm. Nasılsın abi?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyiz abi.
Hayat sana güzel.
Hayatta benim hiçbir şeyim güzel değil.
Niye güzel değil?
Abi hayat çok güzel değil.
Neye? Güzel.
Korona oldu.
Herkes korona oldu. Öyle ki olumsuz düşünme. Her şey güzel bak.
Abi korona oldu, kimse bakkala giremez. Bilmek giremez.
Elbet bu süreç geçecek. Zorlu bir süreç biliyoruz. Herkes için çok zordur.
Ama abi korona bitecek.
Bitecek. Elbet bitecek. Güzel günler bitecek.
İnşallah biter korona.
İnşallah bitecek. Ama sen o güzel umudunu kaybetme. Tamam mı?
Sizin adın ne?
Benim adım Baran.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Kendine çok iyi bak. Her şey gönlünce olsun.
Götürün. Ben abi ben bile toplayacağım. O bile toplayacak. Makarna alacağım. Bak orada bakkal var. Makarna alacak, bir de yapacağız.
Ne istiyorsun şimdi?
İstemiyorum. Ama evet.
1 lira mı?
Bileye toplayacağız. Makarna alacağız.
Tamam. Ben sana 1 lira vereceğim ama her zaman da böyle yapma, tamam mı?
Tamam.
Çünkü para toplamak güzel bir şey değil. Belki de insanlar artık kimseyi samimi bulmuyor bu süreçte. Hele çocukların bu şekilde para toplamasına kimse hoş bakmıyor. Sen çok tatlı güzel bir kızsın. Bence hayal kur.
Ay.
İleride yaşamak istediğin hayatın hayalini kur. Öğretmen olmak mı istiyorsun? Doktor mu olmak istiyorsun?
Ben doktor istiyorum.
Onun için yok. Ha, aferin.
Doktor.
Balat'tan ayrılıyoruz arkadaşlar. Buradan direkt Avcılar'a gidiyoruz. Evet, canlarla yollarımızı ayırıyoruz. Ya, Eminönü'ne geldik. Bunlar Beşiktaş'ta, biz de Avcılar'a geçiyoruz. Vallahi hepiniz çok tatlısınız ya.
İyi ki varız.
<laughs> İyi ki, iyi ki.
İyi ki varız. Sizi seviyoruz.
Yolunuz açık olsun. Tekrar haberleşiriz. Görüşürüz.
Hoşça kalın. Dikkat edin.
İstanbul'a gelmişken de Avcılar'a, sanat evime uğramadan da gitmek olmazdı. Açıkçası özlem oluşmuş ya. Gelip gördükten sonra o özlem hissiyatını hissettim. Burası da işte bizim kafe shop'umuz arkadaşlar.
İstanbul Avcılar'da Pelikan AVM'nin hemen arka sokağında. Zaten eskilerden beni takip edenler, Avcılar çevresinde oturanlar mekanı çok iyi bilir. Beni yeni keşfeden, takip eden arkadaşlar için bu civarlarda oturuyorsanız, tabii ki her şey normale döndüğü zaman, şu anda kapalı pandemimden dolayı. Bundan önceki yasaklarda da 2,5 ay kapalı kalmıştı. Bu bizi bayağı bir zorlamıştı. Umarım her şey normale döner. Mekanımız da burada açılır. Siz sevgili dostlarıma hizmet etmeye devam eder. Çok sıcak, samimi, güzel bir mekan. Yolunuz düşerse mutlaka gelin, kahvemizi bir deneyin. Kahvenin yanında güzel yemek mutfağımız da var. Mutlaka gelip görmenizi isterim. Şimdi ne yapıyoruz? Burayla ilgili bir iki video yana ekleyeceğim, eskilerden bakarsınız. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan bir dostum var, sevgili, çok sevdiğim bir dostum var. Onları da ziyaret edip oradan da havaalanına geçeceğiz dostlar. Evet, bu Esmer kardeşim olur. Burada sanat evimi artık kendisi idare eden, yöneten bir <laughs> kardeşim olur.
İdare eden abalesi. <laughs>
Sağ olsun, ben yokken tamamen artık her şeyle o ilgileniyor. Ben elimi ayağımı her şeyden çektim, sağ olsun. O konuda da kafam rahat kaldı.
2,5 saatimiz
Buradan Büyükçekmece tarafına, oradan bir arkadaşımızı ziyaret edip oradan da direkt havaalanına geçeceğiz.
Merhaba, biz de çok sevindik. Hoş bulduk, hoş bulduk. Tamam, tamam, hemen içeri, hemen, hemen. Tamam, tamam. Sensiz olur mu hiç Sonya'cığım ya? Vallahi.
Ve bu ne?
Sonya'cığım ya, sen ne kadar tatlı bir insansın ya. Vallahi dünyanın en merhametli, en vicdanlı, en misafirperverli bir güzellik güzeli ya.
Oo.
Vallahi şuraya bak. <laughs> Ya bak bak bak.
O Hanife'nin.
Hanife'nin mi? Tamam.
Evet.
Hanife de öyle gerçekten. Bu da seni.
Evet.
Hanife yollarda. O da çok eski bir dostumuz.
Evet, artık yollarda değil maalesef.
Bu pandemiden dolayı maalesef yollardaydı.
Evet.
O da bir çok...
İnşallah en kısa zamanda her şey normale dönecek ve gezeceğiz.
Evet. Hanife de çok yer gezdi. Çok güzel gezer arkadaşımız. Hanife yollarda isminden belli, bulursunuz Instagram'da. <laughs> Bu aralar gezemiyorlar. Hüseyin dostum. Sonya'yla birkaç sene önce evlendiler. Sonya benim 7-8 senelik bir dostum. Daha sosyal medya hesabım yokken yani böyle. O zaman güzel bir dostumuz vardı. O gün bugündür devam ediyor. Hüseyin arkadaşımız da bayağı hem oyuncu.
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 <laughs> Hem de oyuncu.
<laughs>
Ya. Çok iyi.
İsteyen olursa satarız.
O nasıl değil canım ya vallahi ya.
Şeyi, maketi nasıl kazındı?
Diyorum ben ya.
Oha. Affedersiniz vallahi çok güzelmiş ya.
Ya bu mesela son rengi
Rendeli iyi değilse sıkıntı olur.
Hanife eline sağlık. Sen bu kadar
bu olacak.
Afiyet olsun.
marifetli miydin ya? Ben vallahi bilmiyordum ya.
Sonra zaman yine olsun.
Evde
Bu parlak bizimki mat
İnanılmaz.
kaldığım zamanları boşa geçirmiyorum.
olacak tekrar. İşte şuraya koltuk geliyor.
Değerlendiriyor. Yani evde kaldı derken farklı yere çekmeyin.
Kızaklı koltuk ileriye doğru
Yok,
Evde zaman geçirdim,
ittirebiliyorsun. Şu yatıyor
gezemediğim yani.
gezemediği için
Gezemediğim.
arkaya bagaj gibi kullanabiliyorsun gibi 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 bir sürü.
şey yapıyor. Böyle kendini bu tür şeylere bulmuş.
Maalesef.
Kullanıyor musun bunu?
Eline sağlık.
Hiç kullandın mı?
Sonya'cığım teşekkür ediyorum.
Yani
Aktif kullanıyor musun? Yeni mi yapıyorsun?
Kek inanılmaz güzel. Neyli bu arada?
şuradan geliyor.
Havuçlu, tarçınlı ve fındıklı cevizli.
Olayı anlatacağım sana. Yani bir yaşanmışlık var.
Harika ya, harika.
Biz o yaşanmışlığın
Esmer şeker.
<clears throat> Evet dostlar, zamanımız çok kısaldı.
üzerine bir hayali gerçekleştiriyoruz.
Bir an önce çayımızı içip buradan kaçacağız.
Arkadaşlar 5000 oldu.
5000 olmuş. <laughs> Esra, ne oldu sana ya?
Efendim 5000 olduk.
Ne 5000'i?
Arkadaşlar 5000 olduk takipçi sayısı olarak. Bu bir şey baraj galiba.
<laughs> Vallahi kız şimdiden var ya kendini baya bir kaptırdı ya.
Aa, <laughs> ayıp ediyorsun.
Ama niye? Niye? Hayır hayır. Orada baya bir ilgileniyorlar, destek oluyorlar, şunu şöyle yap diyorlar.
Teşekkür ederim hepinize.
Bu ilgi onu çok mutlu ediyor. Hoşuna da gidiyor.
Destek veriyor.
Paylaşım çok güzel bir şey. Gerçekten onun mutluluğu var.
Evet.
Gitgide büyüyor Esra arkadaşımız.
Şimdi otobüs aldık. Bir şey insan çekiniyor. Ne yaptım acaba?
Doğru mu yaptım, yapabilecek miyim, altından kalkar mıyım? Destekler yaparsın, yüreklendirmeler çok iyi geliyor. O yüzden iyi hissediyorum.
Ve en kısa örneği bugün bir soba aldık. Ve sobayı seçeneğini kendi takipçileriyle bunu paylaştı. Acaba hangisi olsun, kafam karıştı diye oradan bile bir sürü öneri aldı.
<laughs> Evet.
Bu güzel bir şey çünkü orada sizlerin de bir dokunuşu oluyor yani.
Birlikte yapıyoruz.
Birlikte yapıyoruz, evet.
<laughs>
Havaalanına geldik, bakalım gidelim de check-in yapalım. Aha. Başımıza neler geldi neler ya. <laughs> Ya. Şu benim ezbersizliğim ne olacak arkadaşlar? Bugün saat akşam 8'de uçuşumuz var diye biliyordum ben. Ben öyle bildiğim için Esra da benim bildiklerime itaat etti. Ve geldik, meğer yarın akşam 8'deymiş. Pazartesi akşam 8'deymiş. Koştura koştura bir de geldik yetişmek için. Neyse, yani bundan sonraki uçuşlara baktık. Gece 2'de yer varmış uçak için. Bir 130 lira fark ödeyerek gece 2'de uçacağız. Şu anda 5 saatimiz var. 5 saat boyunca, 6 saatti de. Evet, 6 saatimiz var. 6 saat boyunca bakalım ne yapacağız havaalanında. Neyse, bunu da paylaşmak istedik. Artık bu videonun da sonuna geldik. <laughs> 6 saat havaalanında.
Bekliyoruz. Evet.
Evet. Öyle. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Bu videomuzu da beğendiyseniz beğeni butonuna destek olmak için ne yapsınlar Esra?
Abone.
Abone olun.
İçin her zaman yüz maskenizi takınız ve sosyal mesafenizi koruyunuz.
Namaste.
Kesinlikle katılıyoruz.
Attention please. For your health, always wear your
Görüşürüz.